Çok aradım seni.
Kaybolmamıştım ki.
Kaybolan benim. Sensiz olunca ne yaptığımı bilmiyorum.
Belli, bu saatte... Acıyorum.
Suçlama beni. Yalnızım evde, bize gidelim.
İmkansız, önemli işlerim var.
Beklerim. İşim bittikten sonra.
Anahtarın yüzüğü alanda kalsın Serap. Hakçası bu. Bilmeden işlediğim hatayı tekrarlayamam ben. Hoşça kal.
Oo, hoş geldin evlat. Son günlerde sık sık gelişinden şansının yaver gittiği belli.
Çocukların şansı Hamdi Baba. Hamdi Baba dediğime kızmıyorsun değil mi?
Oo, kızar mıyım canım, artık dede olacak yaşa geldin.
Siz her zaman babamız oldunuz. Sizi hem severdik hem de çok korkardık.
Sağ ol evlat. Çocukların namına da.
Kusura bakma baba, her zamanki gibi buruşuk ve kirli. <laughs> Malum kumar parası.
Buraya giren her para kirinden temizlenir oğlum. Harcanışı güzel ya ben ona bakarım. Çocukları görecek misin?
Biraz da onun için gelmiyor muyum Hamdi Baba? Hep aynı. Bir hayal dünyası kurduğumuz akvaryum. Birer anne sandığımız beyaz melekler. Değişen yalnız kişiler.
O bile değil. Buraya gelenlerin kaderleri, sebepleri, sonuçları hep aynı.
Benim hemşeriyi göremiyorum.
Biraz keyifsiz üşütmüş yatakhanede.
Müsaade edersen göreyim.
Gözü yolda seni bekliyor.
Nasılsın hemşerim?
Çok iyiyim. Hamdi Baba senin eski yerini bana verdi.
Cam buğulanır kar yağınca. Resimler çizerdim o zamanlar. Gizlice kar alıp yediğim de olurdu.
Ben geldiğim zaman yazdı. Buranın kışını görmedim daha.
Düşünme yazık işi, sırtın pek, karnın tok ya ona bak sen.
Bir de anam babam.
Aa, başlama gene! Hani söz vermiştin, benim memleketlim sözünde durmalı.
Peki söz.
Hı. Oldu şimdi. Erkendi, bir şey getiremedim sana. Ama yeni numaramı gösterebilirim. Dikkatli bak şimdi, kupası bu. Araya koyuyorum. Ve karıştırıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Nerede şimdi kupası?
Bunların içinde.
Aa, bilemedin hemşerim, bak yok. He? Hop! <laughs> İşte burada.
Bravo! Enfes bir numara doğrusu.
Meraklı bir seyircim olduğunu bilseydim, daha esaslı bir numara yapardım.
Burada vazifeliyim.
Beyaz meleklerden biraz sert görünüşlü bir melek.
Bu yaşta çocuğa öğretecek başka bir şey bulamadınız mı?
Bütün bildiğim bu. Çam sakızı, çoban armağanı.
Revire yavrum, doktor seni bekliyor. Babası mısınız?
Öyle sayılır.
Ne demek bu?
Şu demek ki, buradaki çocuklar gelen bütün erkeklere baba, hanımlara da anne derler.
Kimsesiz çocukları iyi tanıyorsunuz anlaşılan.
Oldukça. Ben burada büyüdüm. Sayısız anne ve babalar gördüm. Kendimi tanıtayım size.
Lüzum yok beyefendi. Az önce kartvizitinizi gördüm. Kupa asıydı. Vapurda bir hayli boş yer var.
Farkındayım ama her zamanki yerimde oturmayı tercih ettim.
Tapulu yeriniz olduğunu bilseydim oturmazdım.
Lütfen. Kalkarsanız sizi rahatsız ettiğimi, bir sokak çapkını olduğumu sanacak görenler.
Rahatsız ettiğiniz doğru. Sokak çapkını olup olmadığınızı bilmiyorum tabii. Müdür beyden hakkınızda bilgi aldım.
Benden ilgilenmenize memnun oldum.
İlgilendiğim siz değil, çocuklardı. Onlara iyi örnek olmuyorsunuz.
Severler beni.
Evet, şimdi. Ama sonra? Öğrettiklerinizi ve sizi lanetleyebilirler.
Çocukları tanımadığınız belli.
Tanıdığınızı mı iddia ediyorsunuz?
Bir bakıma. Peki siz ne verdiğinizi sanıyorsunuz?
Sağlam bir gelecek, iyi bir hayat, daha iyi beslenmeli, daha iyi giyinmeliler.
Sevgiden yoksun bir bağış sizinki. Kimsesiz çocuklar sözde yardımseverleri tanırlar.
Bu işi gösteriş için yapmıyorum beyefendi. Boş vaktim de yok. Halen doktora tezimi hazırlamakla meşgulüm.
Aa, demek doktorsunuz. Ha, bugün şuramda bir sızı başladı, acaba ne dersiniz?
Yanlış anladınız beyefendi. Tıp doktoru değil, psikoloji doktoruyum.
Ya, bu vesileyle tanışmış olduk. Ben de kumar doktoruyum.